Elazığ'da hizmet veren özel bir sürücü kursu Karayolu Güvenliği ve Trafik Haftası kapsamında alkollü araç kullanmanın zararlarına dikkat çekti. Yardımcı simülatörlerle vatandaşları bilinçlendirmek amacıyla kurulan stand Elazığlıların büyük ilgisini topladı. Elazığ'da hizmet veren özel bir sürücü kursu Karayolu Güvenliği ve Trafik Haftası kapsamında alkollü araç kullanmanın zararlarına dikkat çekti. Öğretmen evi önünde kurulan standta vatandaşlara özel simülasyonlu gözlükler takılarak alkolün etkileri canlı olarak anlatıldı.
Biraz ilerliyorsun. Evet. Evet, güzel. Vuruyorsun. Vur. Evet, güzel abi. Bu doksan promil. Bir de bunun yüz elli promili var. Bir de şu gözlüğü bir deneyin. yüz elli promilde bu şeyi bir deneyin. yüz elli promilde bu olay nasıl oluyor? Bu biraz daha ağır şekli. Evet, devam ediyoruz. Gidiyoruz.
Gözlüğü takınca tamamıyla bulanık bir şekilde, yani hangi tarafa gideceğimi de bilmiyordum.
Evet.
Ee, her şey görüş alanı gözükmüyor yani. Çok bulanık görünüyor.
Evet. Yolda nasıl yürüdünüz? Topa tahmini mi vurdunuz yoksa gözüküyor muydu?
Yok, e, görünüyordu.
Görünüyor.
Ters tarafta görünüyordu.
Evet.
Evet. Evet, bir şey değil efendim.
Teşekkür ederim.
Vallahi gözlükleri taktık da hiçbir şey gözükmüyor. Alkollü araç kullanmanın zararları e, bayağı güzel arkadaşlar lanse etmişler. Tehlikeli e, bir şey olduğu apaçık ortada.
Öğrenciler de testi denemeden edemedi.
Yürüyüp topa vuracaksın. Biraz yavaş vur topa. Evet, güzel. Güzel. Vur. Aferin. Çok güzel. Bir de yüz elli promil alkollü gözlüğü bir dene. Bu da yüz elli promil. Hadi bakalım. Yürüyorsun. Evet, tahmini vurdun değil mi?
Standta görevli ileri ve güvenli sürüş teknikleri uzmanı araç kullanırken dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
Yanımızda bir araç simülasyonu var. Bunda neler yapılıyor anlatır mısınız bize?
Şimdi simülasyonumuzda önce doğru oturuş, doğru direksiyon tutuş, e, emniyet kemerinin önemi, bunlardan bahsediyoruz adaylarımıza önce de.
Evet. Evet. Evet.
E, trafiğe çıkmadan önce araca bindikten, bindiğin zaman işte direksiyon nasıl tutacaksın, Direkt, e, emniyet kemeri nasıl bağlanacak, pozisyon ne olacak?
Evet. Evet.
Bunları bahsediyoruz ve bunların hakkında bilgi veriyoruz.
Ee, Ersin Bey, uygulamalı olarak isterseniz görelim.
Tabii ki.
Sizi aracı alalım. Ee, Ersin Bey, evet. Öncelikle araca ilk oturduk. Neler yapacağız?
Araca ilk oturduğu zaman öncelikle doğru oturuş şekli.
Evet.
Doğru oturuş. Bazen mesela e, sürücüler şu şekilde yayılarak veya şu şekilde kasılarak oturuyorlar.
Evet.
Bunlar yanlış duruşlar. Oturduğun zaman rahat olacak.
Bir kere rahat bir e, duruş pozisyonu olması gerekiyor. Emniyet kemeri. Emniyet kemerine bağlı.
En önemli belki de şey unutuluyor pek çok sürücü tarafından.
Emniyet kemeri. E, emniyet kemeri kesinlikle sıkmaz, hayata bağlar.
Etkinliği düzenleyen özel sürücü kursunun sahibi ve görevlileri güvenli sürüş teknikleri uzmanı Halil Saraç da amaçlarını anlattı, alkolün sürücüler üzerindeki etkilerini sıraladı.
Halkımızı bilinçlendiriyoruz. Alkollü araç kullanmanın nelere yol açabileceğini, işte doksan promil alkol ve yüz elli promil alkol alan sürücülerin simülasyon gözlükleriyle e, hayatı nasıl gördüklerini göstermeye çalışıyoruz. E, vücuttaki alkol miktarı arttıkça kan, kandaki oksijen azalıyor. E, beyne yeterince oksijen gitmeyince beyin fonksiyonlarını kaybetmeye başlıyor. Bununla beraber sürücüde psikolojik ve fiziksel bozukluklar meydana geliyor. Ee, uyarıcı etkisi kendinde aşırı bir derece güven, yani sahte bir güven oluşuyor. Ee, uyuşturucu etkisi ise alkol alan bir insanda rahatlama ve gevşeme meydana geliyor.